Şu rezilliğe bakın. İngiltere Türkiye'ye seyahat edecek vatandaşlarını uyarıyor. Diyor ki çoğu şehirlerde başıboş köpekler var. Park ve sokaklardaki köpeklere dikkat edin. Aksi halde sizi parça pinçik eder. Tabii İngiltere'de sokaklarda öyle başıboş köpekleri görmek pek mümkün değil. Köpek mi besleyeceksiniz, kedi mi besleyeceksiniz? Evinizde veya bahçenizde beslersiniz. Bizde ise tam tersi. 10 milyon sokak köpeği çarşıda, pazarda resmen terör estiriyor. Çoluğa, çocuğa saldırıyor. Yahu ta İngiltere, Türkiye'deki bu sokak köpekleriyle ilgili tehlikenin farkına varmış. Bizimkiler hala türkü çığırıyor. Ya 3-5 tane çapulcunun sözüne bakıp bunlara papuç bırakmayın. Bu hayvanları, bu sokak köpeklerini toplayın. Aksi halde bu sıkıntı daha da büyüyecek. İnsanların ölmesini, çoluğun çocuğun ölmesini, yaralanmasını daha ne kadar bekleyeceksiniz?